يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Kâle Teala azze ve celle fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanir-rahim. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim cumamızı mübarek eylesin. İnşallah bugün hutbemizin konusu Kur'an-ı Kerim'in yirmi üç yıllık iniş sürecinde en başından en sonuna kadar hiçbir zaman anlatmaktan geri durmadığı, anlatmış olduğu her konuda gerek satır aralarında gerek ana konu olarak anlatmış olduğu bir konuyu ele alacağız. Peygamberlerin kendisi uğruna gönderildiği ve kendisi uğruna ömür tükettiği bir konuyu inşallah bugün ele alacağız. Konumuz tevhid nimeti ve tevhidin hayatımızdaki kıymetiyle alakalı olacaktır. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona bahsetmiş olduğu konu dedik. Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyan bir Müslüman şu gerçekle karşılaşacaktır. Allah Azze ve Celle'nin kitabı yeri geldi mi savaştan, yeri geldi mi boşanma hukukundan, evlilik hukukundan, cihattan, mirastan, vasiyetten bahseder. Yeri geldi mi de direkt hutbenin başına okumuş, okumuş olduğum ayette olduğu gibi ilahınız tek bir ilahtır, ondan başka ilah yoktur, o Rahman ve Rahim'dir diye apaçık ifadelerle tevhidi ortaya koyar. Ama diğer daha demin bahsetmiş olduğum konularda da Allah Azze ve Celle hangi konuyu anlatırsa anlatsın muhakkak konuyu en son tevhide bağlar. Miras hukukundan bahsetse bile yine Allah'a olan e, tevhidi, Allah'a birlemeyi, Allah'a kulluğu ve Allah'tan sakınmayı aralara serpiştirir. Müslüman Kur'an-ı Kerim'i bu açıyla okuduğunda şu gerçekle karşılaşır. Hayatın hangi alanı olursa olsun, Müslümanın hayata karşılaşmış olduğu hangi muamele olursa olsun, o muameleler tevhidden asla bağımsız olamaz. Müslüman evlenince de tevhid esaslarına göre evlenecek, boşandığında tevhid esaslarına göre boşanacak. Müslüman cihat anlayışını tevhid üzere kuracak, miras hukukunu yine tevhid dairesinde ele almak zorunda olacaktır. Bu Kur'an-ı Kerim'in uslubundan bizim çıkardığımız, çıkarmış olduğumuz derstir. Allah Azze ve Celle insanoğluna bazı nimetler bahşetmiştir. Bu nimetlerden mesela bir iki tanesi akıl ve iradedir. Akıl ve irade dediğimiz, demiş olduğumuz nimet, insanoğlunu diğer bütün varlıklardan belki en önde tutan e, iki özelliktir. İnsanı hayvanlardan, cansız olan varlıklardan, akletmeyen varlıklardan ayıran en büyük özellik bu ikisidir. İnsanın sorumlu bir varlık olması, imtihana tabi bir varlık olmasının sebebi de insanda olan akıl ve iradeyle aslında izaha muhtaçtır. Bu iki bahsetmiş olduğumuz akıl ve irade nimeti kıymetli Müslümanlar, eğer doğru kullanılırsa, Allah'ın istediği tarzda kullanılırsa kişiyi doğru sonuçlara ve cennete sürükler. Ama eğer Allah Azze ve Celle'nin e, tabir yerindeyse reçetesinde olduğu gibi kullanmazsa, Allah'ın istediği gibi kullanmazsa, kendi kafasına göre buraya, buna mana yükler ve ona göre yaşarsa, bu kişinin sonu tahammül edilmesi zor olan sonuçlar ve cehennem olacaktır. Nitekim şeytanda da bir akıl vardı. Fakat o aklı yanlış yere kullanarak Allah'a asi oldu. Adem Aleyhisselam'da da bir akıl vardı. Fakat o aklını Allah'a itaatte, Allah'a bağlanmada ve tekrardan Allah'a dönüşte kullandığı için Allah Azze ve Celle onu affetti. Bu da Allah'ın bize vermiş olduğu nimeti hangi yolla kullanacağımızı bizim belirlediğimizi gösterir. Doğru kullanıldığında dünyada bizi e, ilk bulaştıracağı şey bu iki nimetin tevhid gerçeğidir. İnsan, Allah'ın insana vermiş olduğu akıl nimeti doğru kullanıldığında insanı götüreceği ilk yer tevhiddir. Çünkü akıl taşa, e, dilek ağaçlarına, işte köpeğe, kediye, fareye tapmak gibi saçma şeyleri kabul etmez. Akıl öyle bir nimettir ki gerçekten imandan ve tevhidden sonra insana verilen o kadar kıymetli bir nimettir ki insandan daha güçlü, insanla, insanın yapamayacağı, sadece şu kainata baktığında bile bütün kaina, kainatı idare edebilecek bir varlığın olması gerektiğini söyler akıl. Bu gerçekten yola çıkarak ne yapmış olur? Kur'an'ın bize anlatmış olduğu Allah tasavvurunu kabul eder akıl. Fakat eğer bu akılın bu olumlu yönü örtüldüğünde o zaman işte akıl şeytan işidir, akıl İslam'da yoktur, hiçbir önemi yoktur gibi ne olur? Aslı astarı olmayan bazı düşünceler Müslümanlar arasında da yayılmaya başlar. Halbuki işin özü böyle değildir. Kıymetli Müslümanlar, kişi akıl sonucu erişmiş olduğu bu tevhid nimetiyle buluştuğunda hayata bakışı değişir. Tabir yerindeyse tevhid bir hayat e, bakışıdır ve tevhid bir hayat anlayışıdır. Tevhide sahip olan bir Müslüman, yaşamış olduğu dünyada olan bitenlere baktığında sahip olduğu değerin ne kadar büyük olduğunu anlar. İnsanların putlara, heykellere, işte bugün Hindistan'da olduğu gibi ineklere, köpeklere, farelere taptığını gördüğünde ve kendisi gibi yemekten, içmekten kendisini alıkoyamayan, Affola, lavaboya gitmekten kendisini alıkoyamayan insanlara tapan insanları gördüğünde bir Müslüman, Allah'ın kendisine vermiş olduğu bu tevhid nimetinin ne kadar yüce olduğunu görmüş olur. Ve ne yapması gerekir? Hamd etmesi gerekir Allah'a. Allah'ım hamdolsun ki sen bana bu nimeti verdin. Sana binlerce kere şükürler olsun ki sen beni tevhidle tanıştırdın, sadece sana kul ettin. Çünkü Allah'a kul olmayan, Allah'ın dışındaki her şey kul olmaya müsaittir. Allah'ı tek tanımayan, Allah'ın dışındaki her şeyi çok tanımaya ve onları tek tanımaya müsaittir. Bu bakımdan tevhid bir hayat görüşüdür. <clears throat> Nasıl ki bir insan, e, örnek olarak söylemiş olalım, gözü görmeyen bir insana görme engelli birisini gördüğünde ne yapması gerekir? Kendisine bir ders çıkarması gerekir ve görmenin nasıl bir değer olduğunu anlaması gerekir. Yine işitme engelli birisini gördüğümüzde Allah'ın bize verdiği işitme duygusunun ne kadar kıymetli olduğunu anlarız, değil mi? Bundan daha önemlisi, zihin engelli bir insanı gördüğümüzde, ki bunların hepsi Allah'ın vermiş olduğu bir imtihandır. Zihin engelli birisine, zihinsel engelli birisini gördüğünde aklın, düşünmenin, doğru ile yanlışı ayırt etmenin ve tefekkür etmenin ne olduğunu iyi düşünmesi gerekir insanın. İşte, işte bunlardan çok çok daha önemlisi, etrafına bakıp imansız hayat yaşayan insanların hayatlarına baktığında Müslüman kendi hayatının ne kadar değerli olduğunu anlamalıdır. Eğer anlamıyorsa ya baktığında ya da yaşadığı hayatta bir problem vardır. Bu tevhidin bizim şeyimizdeki, dünyamızdaki yansımasıdır. Nitekim Yusuf Aleyhisselam da, hatırlarız orayı, bir hatırlatmış olalım. Zindana düştüğünde hani iki kişi gelip ondan rüya tabiri istemişti. Yusuf Aleyhisselam da onların rüyalarını tabir etmeden evvel onlara önce bir tevhidi anlatmıştı. Ve orada şöyle bir cümle kullanmıştı. Ya sahibe-i sicne, ey benim zindan arkadaşlarım. E erbabun muteferrikûne hayrun emillâhil vahidul kahhar. Farklı farklı Rabler, farklı farklı ilahlar mı daha hayırlıdır? Yoksa tek ve kahhar olan Allah mı daha hayırlıdır? Bir dünyada iki farklı ilahın olması o dünyanın ikiye bölünmesi gerek, ikiye bölünmesini gerektirir. Çünkü bir yerde eğer iki sorumlu, iki yetkili, iki ilah varsa ikisi istediğini yapmak ister. Ve ikisi zıtlaştığında, ikisi çeliştiğinde o zaman kaos çıkar. O zaman kavga çıkar. Allah işte öyle bir nizam kurmuştur ki La ilahe illahu diyoruz ya, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Ayetin devamında bakın ne diyor Allah? Er-Rahmanur-Rahim. O hem Rahmandır hem de Rahim'dir. Yani yeryüzünde, yerde ve gökte tek ilahın olması Allah'ın merhametinin bir sonucudur. Bu da bizim ayet-i kerimeden çıkarabileceğimiz derslerden bir tanesidir.
Peki bu nimetin şükrü nasıl yapılır? Tevhid nimetinin, kıymetinin. Evvela bu e, nimetin şükrünü yapmak, bu nimeti iyi yaşamakla mümkündür. Tevhidi iyi anlamakla, tevhidi iyi yaşamakla mümkündür. Bu nimetin ikinci şükrü ise bizim tatmış olduğumuz bu değeri başka insanların tatması için de mücadele etmektir. Çabalamaktır. İşte peygamberlerin gönderiliş amacı budur. En başta dedik ya, peygamberlerin kendisi uğruna gönderildiği bir kelimeden, bir manadan bahsediyoruz. Biz nasıl ki tevhidin o özüne, manasına Allah bizi kavuşturduysa, biz de bizim kavuştuğumuz gibi başka insanların da bu kadar değerli olan bir nimete, bu kadar değerli olan bir manaya kavuşması için hayatımızı gerekirse burada tüketmeliyiz. İslam'ın davet anlayışı bunun üzerine kuruludur. Bu tevhidin dünyadaki yansımasıdır. Peki ahirette sonuç ne olacaktır? Tevhid bize nasıl bir kazanım sağlayacaktır? Kıymetli ve değerli Müslümanlar, şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz ki tevhid, tevhid akidesi, tevhid inancı bir Müslümanın ahirette kendisine en çok yarar sağlayacak olan kıymet ve değerdir. Tevhid, Müslümanın ahiretteki en büyük sermayesidir tabiri yerindeyse. Bir tüccar herhangi bir beldeye bir alışveriş yapmak için gittiğini düşünelim. Fakat yanında bir sermaye yok. Yanında gerekli kadar mal yok. Yanında gerekli kadar para yok. Gereken karı elde edebilir mi? Edemez. Ve zararla dönüşmüş, oradan dönüş yapmış olur. İşte ahirete elinizde tevhid sermayesi olmadan giderseniz onun sonu zarar ve hüsrandır. Senedi zayıf olmakla beraber manası üzerinde alimlerin sahih olduğu bir rivayet vardır. Senedi zayıf fakat manası sahihtir. Allah Resulü'nün şöyle dediği rivayet edilmiştir. Cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır buyrulur. İmam Ahmet'e geçer bu rivayet. Bu rivayet şeye sorulur. Vehb İbni Münebbih'e sorulur. Bu hadis gerçekten böyle midir, böyle mi anlaşılır diye sorulur. O da şöyle cevap verir. Evet, cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır. Fakat her anahtarın bir dişi vardır. İşte cennetin kapısını açacak olan anahtarın dişleri de onun amelleridir. Yani La ilahe illallah dediğimiz olgu, inanç, akide amellerden soyutlanırsa cennetteki kapının ana, kapısının kapıyı açmaya hiçbir şekilde yaramaz, bizim işimizi görmez. <clears throat> Tevhidin bir yansıması da Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. Biliriz ki tevhid şirkin zıttıdır. Kim Allah'a tevhidle yakınlık sağlar, Allah'a tevhidle kulluk yaparsa tek olan Allah'a kulluk yapmış olur ve imanına şirk karıştırmamış olur. Tevhidin zıttı olan şirkle muamele edenlerin sonucu şöyledir. فَاِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Kim Allah'a ortak koşarsa, kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram kılar.
Bu bize şunu gösterir. Cennetin bize haram olmaması için, cehennemin kapılarının bize kapalı olması için, cennete giden anahtarın elimize bulunması için Allah bize tevhid nimetini sunmuştur. Ve bizim için yapmamız, bizim yapmamız gereken şudur. Evvela bu nimetin, bu kıymetin ve bu değerin kıymetini iyi bilmeliyiz. Yaşamak için elimizden geleni ardına koymamalıyız. Ve şunu bilmek zorundayız. Belki basit geliyor. Her, her e, Müslüman camiye gittiğimizde tevhid diyorlar, tevhid diyorlar, muvahhid diyorlar. Sıkıldık diyoruz bazen. Başka konu yok mu diye konuşuyoruz. Ama peygamberin hayatına bile baktığımızda yirmi üç yıllık hayat serüveni tevhid üzerine kuruludur. Biraz daha yükseltelim mi? Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli yıllık tevhid e, tebliğ süreci tevhid üzerine kuruludur. Dolayısıyla Müslümanın tabir yerindeyse her işin başı tevhid ve her işin sonu tevhiddir. Bizler de bizi belki sekiz milyardan fazla insanın yaşamış olduğu bu gezegende bizi ayrıcalıklı yapan, bizi bambaşka yapan, bize bir farklılık katan bu nimeti tabir yerindeyse kalbimizde bir kor, ola, kor ateş olarak canlı tutmak zorundayız ve bunun hakkını vermekle mükellefiz. Rabbim hepimizi bu nimetin hakkını verenlerden eylesin. Bu kıymetin, bu kıymeti, bu değeri yerine getirenlerden eylesin ve bizi bu dini yaşayarak, tevhidi yaşayarak, daha demin ismini söylediğimiz alimin dediği gibi sadece la ilahe, la ilahe illallah'ı söyleyerek değil, onun anahtarları, o anahtarın dişlerine de sahip olarak, onu yaşayarak bu, bu dini ayakta tutanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim.